Selamün aleyküm canlarım. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri de soracak olursanız biz de iyiyiz. Rabbim herkesi iyi etsin. Sağlıklı, sıhhatli yaşatsın. Ben de şöyle patlıcan tavası yapmak istedim. Şöyle sarımsağımız, soğanımız, domates, biber. Şurada patlıcanımız. Patlıcanın hepsini yapmayacağım. Etimizi de dolaptan çıkarttım. Şöyle tepside yarım kilo et kuşbaşı. Burada da şimdi patlıcanlarımı soyarak tuzlu suyun içerisine ekleyeceğim. Şöyle koyduktan sonra siyah suyu çıkar. Daha sonra iyice bir yıkayıp yemeğimi yapacağım canlarım. Şimdi yavaş yavaş soymaya, doğramaya başlayayım. Evet canlarım, şöyle her şeyini doğradım tavamın. Biraz zeytinyağı ekledim. Biraz da şöyle sıvı yağ ekleyeyim. Şimdi bunun içerisine şu baharatlarımız: salça, tuz, toz biber, karabiber, kırmızı biber. Salçamızı da ekleyelim şöyle. Şimdi bir baş sarımsağımı da soydum. Onu da doğrayayım. Şöyle her şeyini doğradım. Şimdi sarımsaklarımı da, bir baş sarımsak. Şimdi bu salçayla bunu iyice karıştırayım. Patlıcanlarımı da ekleyeyim. Tuzlu suda beklettim, yıkadım.
Şimdi şöyle tavamı yaptım. Bunu fırına süreyim, pişsin canlarım. Piştikten sonra görüşürüz. Şöyle sizlere göstereyim.
Şöyle tavamı hazır ettim. Hadi hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Ben de bunu fırına süreyim. Bir güzel pişireyim. Daha sonra görüşürüz.
Evet, annemin yapmış olduğu tava. Müthiş gözüküyor. Eline sağlık.
Hadi koy. Çok güzel oldu.
Raşit Hanım.
Şöyle şimdi servisini yapayım.
Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Evet.